İşte ben seni dün buraya davet etmiştim. Yarım kalan konuşmamızı tamamlamak için. Ama gelmedin. Biliyor musun ben hayatımda ilk defa bir kadın için böyle bir hazırlık yaptım. Ayşe çok sevinir diye düşündüm. Heyecanlandım. Öyle düşündüm. Mutlu olur dedim ama olmadı. Her neyse. Ayşe, hani sen bana duygularımla baş edemiyorum dedin ya. Ben de edemiyorum Ayşe. Edemiyorum. Biliyorum bu durum ikimize de çok tuhaf geliyor. Ne hissettiğimizi kendimize bile açıklayamıyoruz. Ama bence bu gerçek. Bu oyun değil. Hayat kadar gerçek. Benim kalbimde, mantığımda aynı şeyi söylüyor. Ayşe diyor, Ayşe. Ya niye ağlıyorsun? Kıyamam sana, ağlama. Ağlama, tamam mı?
Sandığın gibi değil. Sen beni yanlış anlamışsın.
Niye ağlıyorsun o zaman?
Ağlamıyorum.
Yalan söylemeyi beceremiyorsun Ayşe Hanım. Beceremiyorsun.
Seni istemiyorum. Söylediğin şeyleri hissetmiyorum. Özür dilerim.
Neyse böyle kötü şartlarda tanıştık ama Ferit ben.
Ayşe ben de.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Deli bu kız ya. Vallahi deli. Değişik.
Kalp Yarası A T V'de.